Emeğin ve alın terinin başkenti, Kara Elmas Diyarı, Zonguldak'ın batıya açılan kapısı, Alaplı'nın parlayan yıldızı Karşıyaka'da bir okul.
Bu okul yenilikçi, çevreci, üretken, evrensel bir okul. Denizin mavisiyle başlayan ve ormanın yeşiliyle bütünleşen değer odaklı bir yuvadır bu okul.
Eğitim kadrosunun sevgi, bilgi ve ilgiyle büyüttüğü bir ışıkla geleceğe uzanan ay yıldızdır Karşıyaka.
Misyonunu Türk milletinin binlerce yıllık köklerinden besleyen okulumuz, geleceğin mutlu, üretken, paylaşımcı ve vatansever nesillerini yetiştirmek için çocuk dostu, şeffaf ve proaktif yönetim anlayışıyla, yenilikçi ve dinamik eğitim kadrosuyla en iyinin mücadelesini vermektedir.
Bizim için okul, Aşık Veysel'in ifadesiyle uzun ince bir yol olan hayatta bugünün küçüklerini yarının kutlu medeniyetinde değerli kılmak, çocukların minik yüreklerine dokunmak, gözlerinde ışık, yüzlerinde tebessüm olmaktır.
Okulumuz 2008 yılında Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na ait yurt binasının 20 yıllığına Milli Eğitim Bakanlığı'na devredilmesiyle Karşıyaka İlköğretim Okulu olarak eğitim öğretime açılmıştır. Açıldığı yıl 76 ilkokul öğrencisiyle eğitim öğretime başlayan okulumuz, bugün 220 öğrenci mevcudu ile kendini yenileyerek ve geliştirerek yeni ufuklara doğru ilerlemektedir. 1800 metrekarelik toplam alan üzerine kurulu olan okulumuz, 336 metrekarelik 4 katlı bir binada 11 derslik, akıl zeka oyunları atölyesi, kütüphane, çok amaçlı salon, uygulama bahçesi ile hizmet vermeye devam etmektedir.
Dersleri çocukların hayallerine tırmandıkları merdiven olarak gören öğretmenlerimizin aktif öğrenme anlayışıyla yürüttüğü eğitim öğretim faaliyetleri, akademik başarının yanında sosyal ve kültürel faaliyetlerle okulu keyifli ve eğlenceli hale getirmektedir. Okulumuz bu süreç içinde gerek yerel, gerek ulusal, gerek uluslararası olmak üzere birçok yenilikçi ve sürdürülebilir projede kurucu ve yürütücü olarak yer almaktadır. Bunlardan bazıları Okulum Temiz Projesi, E-Twinning projeleri, Eko Okullar, Okulumda Hayat Var, Teknofest, Beyaz Bayrak, Zonguldak Okuyor, Ufka Yolculuk.